Herkese merhabalar. Sevgili dostlar, değerli müşterilerimiz. Çatalca Kestanelik Mahallesi'ndeyiz. Köy içi konumda bulunan 461 metre tek tapu, imarlı, ifrazlı, bütün kesintileri yapılmış arsamız satılıktır. Arsamızın tam başındayız. Resmi yola cephe, bütün kesintiler yapılmış dediğim gibi. İfraz kesintilerinin tümü yapılmış. Şöyle çevreyi biraz göstermek istiyorum size. Kestanelik merkezi görüyorsunuz. Tepede olan yer. 0.07 emsal 2 kat konut imarı mevcut burada. Komşularımız meskenlerini yapmış vaziyette. Burada siz de mesken yapabilirsiniz. Ama gayri resmi yollarla. Hemen şurada yeni yapılan bir yapımız var. Aklınızı karıştırdığımı biliyorum. Gayri resmi, neden imarlı ifrazlı olan yerlerde gayri resmi yapı yapıyoruz diyecek olursanız, Kestanelik'te inşaat izni yok henüz. İmarlı ifrazlı dediniz diyeceksiniz. Evet, imarlı ifrazlı kesintiler yapılmış ama inşaat izni verilmiyor şu anda. Kestanelik köy içi dahil. Burada çünkü 30 yıldır süregelen bir baraj muhabbeti var. İnsanlar bunları bilerek yatırım yapıyorlar ya da yapmıyorlar. Bugün aşağıda bu baraj muhabbetini de hemen göstereyim size. Yaklaşık buradan 250-300 metre daha ötede bir baraj muhabbeti var. O barajın içinden de yer alsanız her türlü yatırımınızı karşılayacaksınızdır. Burayı alsanız da aynı şekilde, köy içinden yer alsanız aynı şekilde yatırımlarınıza bir karşılık bulacaksınızdır. İzzettin yolu hemen şurada. 100 metre aşağı inmedim. Nereyi gösterebilirim başka size? Şu iki evin arasında havalimanına giden otoyol mevcut. Havalimanı hemen karşı tarafta, tepenin ardında. Tam tepenin ardında da değil, bilginiz olsun. Yaklaşık 20 kilometre gitmeniz lazım ileriden. Gittiğinizde İstanbul Havalimanı karşınızda olacaktır. Çatalca merkez şu tepenin arkasında. Oraya gitmek için de yaklaşık bir 10 kilometre yol kat etmeniz lazım.
Arsamızın güncel fiyatını hem açıklama kısmında belirteceğim size, hem ilan linki vereceğim. İlan linkinden de bakabilirsiniz. Şu anda buraya 900 bin lira biz para istiyoruz. 461 metre. Bütün kesintiler yapılmış, imarlı ve ifrazlı bir arsa. Tekrar ediyorum, inşaat izni resmi olarak yok. Bu insanlar nasıl yaptılar resmi olarak inşaat izni yoksa? Kaçak yaptılar. Gayri resmi yollarla inşaat yaptılar. Elektrik, su, doğalgaz mevcut. İstediğiniz anda çekebilirsiniz. Abonelik veriyorlar. Hiçbir türlü onda problem yok. Arsamızı size bu şekilde tanıtabilirim. Sadece burada değil, ofisimiz biliyorsunuz Kestanelik'te Müstakil Emlak olarak İstanbul Kasab'ın hemen karşı çaprazında bulunuyor. Çatalca'nın tüm köylerinde ve tüm mahallelerinde tek tapu ve hisseli olmak üzere neredeyse, yani çok düşük bütçeleri Çatalca'da karşılayamıyoruz ama neredeyse tüm bütçelere uygun yerlerimiz var. Lojistik alan için kullanabileceğiniz yerlerimiz var. Büyük metrajlı, küçük metrajlı yerlerimiz var. Hobi bahçesi yapacağım diyorsanız o tarz yerlerimiz var. Ama genel olarak çalıştığımız bölgeler Kestanelik, Subaşı, Çanakça, Oklalı, Gökçeali, İzzettin bölgeleri. Yani etrafımızı aydınlatmaya çalışıyoruz. Talepleriniz için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Adım Ünal Gümüş. Müstakil Emlak yetkilisiyim. Sizlere yardımcı olmaktan onur duyarım. Sizlere kazandırmaktan onur duyarım. Sizin gibi insanlar kazanmaktan onur duyarım. Bize uğrarsanız çayımız, kahvemiz her daim mevcuttur. Muhabbet ederiz, birbirimizi tanırız. En nihayetinde bir yatırım yapacaksınız bölgeye. Size bölgedeki projeler hakkında bilgiler veririz. Ürünü, malı, hizmeti bizden almak zorunda değilsiniz. Ama sizlere yardımcı olabiliriz bu noktada. Yer alacaksınızdır. Bize sorabilirsiniz yerin akıbetini. Ne olduğu hakkında size %100 şeffaf olacağımızın sözünü veriyoruz. Yani yer illa bizden almak zorunda değilsiniz dediğim gibi. Biz sadece bilgi veririz. Size ürün de sunarız. Alırsınız almazsınız. Tamamen size kalmış bir durumda. Şu gördüğünüz nadasa yatırılmış toprak. Neden nadasa yatırılmış? Çevresinde yerler nadasa yatırılmamış. Köylüler boş bulduğu yerleri nadasa yatırırlar. Ürün ekerler, ürün biçerler. Ondan sonra o ürünler bizim sofralarımıza gelir. Sağ olsunlar. Bu noktada Üretimden taviz vermiyorlar. Vereceğim bu arsa hakkında bilgiler bu kadar. Arsanın enini, boyunu, derinliğini açıklama kısmından, yani web sitemize ekleyeceğimiz ilan açıklaması kısmından size vereceğim. Unutmazsam inşallah. Şimdi çekimlerini yapıyorum. Ofise geçince yükleyeceğim bunu. Aklınıza takılan sorular olursa beni arayabilirsiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Yatırımdan vazgeçmeyin derim. Görüşmek üzere. İyi günler.